Evet değerli arkadaşlar, bugün de Xerox WorkCentre 3025 model yazıcının kurulumunu yapacağız. Yazıcı siyah beyaz tonerli lazer yazıcı, internetten kampanyalı 840 TL'ye aldık arkadaşlar. Paketi açtık. Şimdi malzemeleri çıkarıp kurulumunu yapacağız. Paket içerisinde yazıcı kablosu, güç kablosu, kullanım kılavuzu ve yazılım CD'si var. Evet, koruma bantlarını söküp şimdi yazıcıyı çalışır vaziyete getireceğiz. Yazıcının arkasında güç girişi ve yazıcı kablo girişi var. Başka giriş yok. Şimdi toner güvenlik bandını çıkaracağız. Bunun için bu görmüş olduğunuz yerden kapağı yukarı doğru çekerek kapağı açıyoruz. Daha sonra bandı açtıktan sonra toneri çıkarıp güvenlik plastiğini alıyoruz. Toner bu, sağına soluna baktım, vidalı değil, kapalı sistem. Bittiği zaman dolum yapılmayacak şekilde yapılmış. Daha sonra toner bittiğinde bir çaresine bakacağız arkadaşlar. Evet, tonerimizi tekrar yerine yerleştirip kapaklarını kapatıyoruz. Fişini takıp şimdi yazıcıyı çalıştıracağız arkadaşlar.
Yazıcıyı şimdi açma kapama düğmesinden açtık. İlk kurulumunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu işi yapmak için sağdaki yukarı aşağı, sağ sol ve OK tuşlarını kullanarak yapacağız. Yazıcı ilk açıldığında dil olarak İngilizce seçeneğiyle geliyor. Biz bunu Türkçe'ye çevirerek diğer menüleri OK tuşuna basarak kurulumunu tamamlayacağız. Yazıcının kurulumu tamamlandı. Şimdi yazıcı bir deneme sayfası çıkarıyor. Bu sayfada yazıcıyla ilgili bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Tabii biz kağıt yerleştirmediğimiz için hata verdi. Şimdi kağıdını yerleştirip hatayı düzeltip çıktıyı alacağız. Alt tepside kağıt olmadığı zaman kağıt sıkıştı hatası veriyor. Bunu gidermek için üst kapağı açıp kapatmak yeterli oluyor arkadaşlar. Bu yazıcının çıkardığı bu çıktıda yazıcı ile alakalı bilgiler yer almakta arkadaşlar. Bunu saklayabilirsiniz. Üzerinde seri numarası da yazacak bu kağıtta. Bunu biraz sonra bilgisayar kurulumunda kullanacağız. Şimdi bilgisayar kurulumunu yapacağız. Bunun için yazıcı kablosunu takıp bilgisayara bağlayacağız. Basitçe bu şekilde yaptıktan sonra kabloyu söküp kablosuz olarak kullanacağız. Bilgisayarımızın CD yuvası bozuk olduğu için şimdi biz internetten sitesinden yazılımını indirip yükleyeceğiz. Sizler de buradaki adımları takip ederek CD'siz kurulum yapabilirsiniz.
Kurulum tamamlandı. Yine isterseniz aynı şekilde deneme sayfası çıktısı alabilirsiniz. Daha sonra açılan bu sayfadan ürün bilgilerini girerek ürünü kaydedip garanti süresini başlatmış oluyoruz arkadaşlar. Yazıcının seri numarası az önce de dediğim gibi yazıcıyı ilk fişe takıp kurduğumuzda yazıcının deneme sayfası olarak çıkardığı kağıtta yer almakta arkadaşlar. Oradan bakıp yazabilirsiniz. Şimdi ise az önce yüklemiş olduğumuz uygulamaların içindeki Wi-Fi uygulamasını açıyoruz. Buradan yazıcımızı ağa bağlayacağız. Bu kısımda kendi kullandığımız ağı işaretleyip şifrelerini girerek yazıcıyı ağa bağlıyoruz. Evet, şimdi yazıcımız modemimize bağlanıyor.
Daha sonra açılan bu sayfada Wi-Fi direkt bağlantı ismini ve şifresini isterseniz değiştirip isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biz şimdi şifresini değiştirerek ilerliyoruz. Wi-Fi ağ kurulumu tamamlandı. Bilgisayardan ağ bağlantılarını açtık. Burada yazıcımızın ismini bulup açıyoruz. Gördüğünüz gibi yazıcının altında IP adresi var. Şimdi bu IP adresini arama çubuğuna yazarak yazıcının arayüz ayarlarına gireceğiz. İsterseniz yazıcı ayarlarını bu şekilde de değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz açılan bu sayfa yazıcımızın arayüz ayarları arkadaşlar. Buradan menüler arası geçiş yaparak yazıcının ayarlarını değiştirebilirsiniz. Yazıcının kablolarını çıkardık. Şimdi ağ üzerinde görünen yazıcı ismini tıklayıp şifrelerini girerek yazıcıya bağlanıyoruz. Kurulum bitti. Şimdi kablosuz olarak yazıcıdan çıktı almaya çalışacağız. Yazıcıdan çıktıyı sorunsuzca alabilmeniz için az sonra yapacağımız işlemleri dikkatlice izleyip uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kısımda işaretli olan yerin tikini tıklayarak kaldırıp işlemimize öyle devam edeceğiz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kablosuz bir şekilde yazıcıdan çıktığımızı aldık. Şimdi de Android işletim sistemli telefondan çıktı alacağız. Telefonumuz Samsung. Samsung'un kendi uygulaması bu yazıcıyı sertifikasından dolayı desteklemiyor. Biz de bunun için Noco Print adlı uygulamayı indirdik. Bu uygulamayla telefondan direkt gördüğünüz gibi yazdırıyoruz. iPhone telefonlarda böyle bir sıkıntı yok. Ekrandaki yazdır seçeneğini tıkladığınız zaman gönderip yazdırabiliyor arkadaşlar. Yazıcının fotokopi ve tarayıcı özelliklerini anlatmayacağım arkadaşlar. Bunlar hepinizin bildiği şeyler. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen.